Maalesef biz yeni nesle tarihimizi, yaşananları ve ödenen bedelleri çok iyi anlatamadık. Orada eksiyiz. O yüzden
Bedeli ödettiren kim olarak görüyorsunuz?
şimdi sistem, yani şimdi sağ sol dediğiniz zaman dış güçlerle birlikte hani yıllarca Türkiye'yi yöneten dışarısı vardı. Onlarla birlikte sol kesimin, yani sol, ben mesela İsmet İnönü'yü hiç sevmem. Anlatabiliyor muyum? Yani ay değilim ama asla ne küfür ederim, ne hakaret ederim.
Sevmek zorunda değilsiniz ama sevebilirsiniz de.
Mesela İsmet İnönü kavramının yerleştiği bir CHP var CHP'de. Orada da işte dine tepki, inanan insanlara tepki. Bunun içinde inanç dediğiniz zaman kıyafet özgürlüğü, işte özellikle kadınlar üzerinden yapılan bir.
Onlarla konuştuğumuz zaman da onlar da şunu söylüyorlar. Dini istismar edenlere karşı dini kendi içimizde yaşayıp hayatımızı sürdürmek daha eftal diyorlar. Siz kendinizle alakalı az önce örnek verdiniz.
Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim.
Aynı benzerlik taşıyor.
Şimdi İslam dini her dinde içte yaşanacaklar var ama içte yaşanması mümkün olmayanlar var. Yani mesela bir kilise pazar günleri çanını çalar, ayinini yapar. Bunu içsel kimse yaşayamaz. Bu onlara özel bir şey. İslam dininde de günde 5 vakit ezan okunur. Camilerde cemaatle giden namazını kılar ve kadına tesettür farzdır. Bunu yapan ve uygulayan kadın da bunu dışarıda görsel olarak uygular. Yani siz bunları içsel yaşayamazsınız. Yani içinizde özümsersiniz. Hani ben burada kimseye din dersi de verecek değilim ama her dinin dışa dönük yansımaları ve tarafları vardır. Bunu ortadan kaldıramazsınız. Bir kenara itilip sistemin dışında tutulup sistemin içinde olmadı. Bunu sizin ablanız yaşamıştır, anneniz, babanız, mutlaka sizin ailenizde, benim ailemde var, kuzenlerim yaşadı. Benim bu düşüncede olmama rağmen başım açık olduğu için ben o zulümleri yaşamadım. Ama benim rahmetli ablam başörtüsü yüzünden okuyamadı.